Hangi kanalda çek çalışıyorsun abi sen? Hadi gel. Haberlere çıkıyoruz.
Unlu mamuller olarak beş çeşidimiz var. Ekmek, kadayıf, baklava, e, pasta ve kahke bölümlerimiz var. En çok e, baklava çeşitleri, e, fıstıklı kurabiye ve kerevit çeşitlerine rağbet görüyoruz. Yani daha çok baklava çeşitlerimize rağbet görüyoruz ama bir o kadar da fıstıklı kurabiye ve kerevit çeşitlerimiz daha fazla gidiyor. Günlük ortalama bir tona yakın üretimimiz mevcut. Sadece e, kuru pasta ve kerevit çeşitlerinde.
Ustalarımız yetişmekte zorlanıyor mu?
Tabii ki zorlanıyorlar. Yani e, ek çalışma sürelerimiz oluyor, e, ek mesailerimiz oluyor. E, normal çalışma sürelerimizden çok daha fazla sürede üretimimiz gerçekleşiyor.
Şimdi pasta süreçlerimiz normal proses aşamalarımız var. Proses aş- aşamalarını gerçekleştirdikten sonra zaten pişme süreleri mevcut. Piştikten sonra e, uygun koşullarda muhafaza ediyoruz ve bayram süreçlerinde tezgahta satışlarımız gerçekleşiyor. Çok beklenecek sıkıntı olmuyor. Zaten onlar düşünülerek üretimimiz gerçekleştiği için uzun yolculuklar yapan insanlar da bizleri tercih edip ürünlerimizden alıyorlar. Şimdi baklava çeşitlerini zaten çok fazla tercih ediyorlar demiştik. Bayramın vazgeçilmezi de bizim misafirperverlerimizden kaynaklanan ikramlarımız olduğu için zaten ikram olsun, hani hediyelik olsun, kurabiye çeşitlerimizden, kerevit çeşitlerimizden ve tatlı çeşitlerimizden tabii ki alıyorlar. Onlar da ortalama günlük beş yüz beş yüz elli altı yüz kiloyu buluyor günlük üretimimiz.
Kilosu aynı da bunlarda bedava yok. Buradakilerinde yok. Sadece şu sırada var. Alabilirsiniz. Evet, fiyat aynı. Karıştırarak.
Karşı tarafta spesiyeller var. Onları da alalım.
Vantilatör var. Onu ben getirdim.